Kurabiye zamanı arkadaşlar. Bugün kurabiye yapacağız. Burada kur, e, burada tereyağı ve yağ var. Şimdi e, tereyağı ve sıvı yağı karıştırıyoruz. Karıştırmıştık biz de, değil mi? Şimdi bir yumurta ekliyoruz.
Şimdi burada galeri, şimdi burada galerici e, bu, yani
Nereye yapacağım?
yani müşteri pazartesi günü anında sat nokta com'a girdi.
Yumurtamız da bayağı sağlammış.
Arabasına fiyat aldı.
Çok güzel kırdım. Hep ben zaten böyle düz kırıyorum.
Bu arabayı dediğim gibi galerimizde fiyatını satabiliriz.
Bunu iyice karıştırıyoruz.
Çarşamba günü saat on birde bu araba geliyor.
Şimdi ay yumurta şey ha.
on bir ile on buçuk arasında e,
Şimdi un ekleyeceğiz birazdan.
arabanın güncel durumunu o anda sisteme
Karıştıralım. Şunun içine giriyor çok gıcık. Pudra şekeri ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ses çok güzel. Oo! İyice karıştırıyoruz. Şu yanlarını da alalım. Siz evde neler yapıyorsunuz? Kurabiye, ço- çoğumuz kurabiye yapıyor. Hep internette de görüyorum. Herkes kurabiye yapıyor. Bu arada e, evinize gökkuşağı asmayı unutmayın. Gökkuşağı çizip yaz, asmayı unutmayın. Oh. Şimdi un ekleyeceğiz. Bu sertleşene kadar, hamur sertleşene kadar un ekleyeceğiz. Şimdi iyice karıştıralım. Biraz un, biraz nişasta ekliyoruz. Şimdi biraz nişasta ekleyeceğiz.
Müşterinin boya değişen demiş. Hayır, burası boyalı.
Bu kaşıkla ekleyeceğiz.
Bizim aklımızdaki şey bir saat zaman ayırıp
Ay yumuşacık. Dıdın dıdın dıdın.
yarım saat ekspertiz bu detayları
Of çok sertleşti bu arada. Ağırlaştı da he. Şimdi un koyuyoruz. Çok güzel oldu. Ay. Of çok ağırlaştı.
Aa, kaldı burada. Karıştırıyoruz. İyice karıştır. Şimdi de elimizi içine sokacağız. İyice kollarımızı kapat. Ay, çok güzel hissi. Şöyle hepsini toparlayalım. E ben şimdi nişastayı nasıl koyacağım? Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Kaşık kirlendi. Böyle iyice yoğuruyoruz. Sertleşene kadar hamur. Bu ara bu, bu arada e, un ve nişasta e, süzgeçle şey yaptık. Ne denir ona? İyice yoğuruyoruz. Bu aslında e, vanilyalı dondurmaya benzedi görüntüsü. Şimdi un koyalım. Ve hamurumuz olmaya başladı, sertleşmeye başladığı için vanilyayla kabartma tozunu ekliyoruz. Şimdi ekleyelim, bayağı sertleşti bu arada. Nişastamız ve unumuz bitti. İlk başta kabartma tozunu ekleyelim. Ekliyorum. Karıştırayım. Şimdi vanilya. Çok güzel kokuyor. Yayarak. İyice. Ee, şimdi şekil yapmaya geçtik. İyice yoğurduk. Ee, böyle iyice toplandı. Sert oldu. Şimdi şekil yapma zamanı. Alalım biraz. Burada bir tane denedik. Şeker. Burada da şey şekillerimiz var. Şeker, çiçek, kalp, yıldız. İyice yoğuruyorum. Biraz daha alabiliriz. Küçük oldu.
Oo, bastırıyoruz. Şöyle iyice yayıyoruz. Eşit olsun diye. Şimdi yavaşça açıyoruz. Narince. Ay nazikçe pardon. Bu oldu. Şimdi hangi şekli yapsak? Yıldız. Şimdi iyice bastırıyoruz ki yerinden çıkmasın. Kenarlarını alıyoruz. İçini kesinlikle almıyoruz. Çünkü içini... Şimdi ay tutalım da kaymasın. Yıldız kayması olur. <laughs> Ay. Şuraya koyalım. Diğer diğerleriyle de yaparız. Ve dıt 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 karşınızda yıldız. Bunu yavaşça alıyoruz ki bir yerinden kopmasın. Bu arada izi kaldı. Şuraya koyuyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane daha şeker deneyelim. Bir örüntü yapacağım. Şeker, yıldız, şeker, kalp, yıl, kalp, çiçek, kalp. Öyle öyle gidecek. Çok güzel bir örüntü olacak. Bastırıyorum iyice. Dağıtıyorum her yere. Ki eşit olsun. Tamam. Hem de yoğurabiliriz. Yavaşça. Sen git. Şimdi. Ee, neydi? Şekerdi. Şeker bastırıyoruz. Çok güzel şekerimiz de. İyice etrafını alıyoruz. Kalmasın kenarında. Bunu çıkardığımızda görmezsek tekrar yapmak zorunda kalırız. Şunları da unutmayalım. Çıkarıyorum. Ve şeker. Çok güzel oluyor. Aa bozduk. Aa olmadı. Tamam tamam. Hiç ellemeyelim. Şimdi ne yapıyorduk? Kalp, yıldız kalp. Ay kalp, çiçek kalp, hep karıştırıyorum. Biraz daha alalım. Kalp şimdi yapacağız. Yavaşça. Biraz daha açabiliriz. Çok kalın olur. Hı. Şimdi kalp zamanı. Bu kalp size.
Şöyle kenarlarını iyice alalım. Bunu sizin için yiyeceğim. Şurayı toparlayalım. Ay kalbimiz yalnız çok güzel oldu. Çok güzel. Kalın ve düzgün oldu. Şimdi çiçek zamanı. Ben bu arada burada top yapmıştım. Çok güzel. Ama bozuyorum maalesef. Boşuna yapmışım. Onu böyle top halinde pişirecektim. Biraz daha koyabiliriz. Az oldu. Çünkü şekil hamurdan büyük olmasın. Çok bastırmayalım. Aç. Açma zamanı. Biraz düzeltelim şöyle elimizle. Ay şu fışkırmış. Çok güzel olacak bu şeyler. Kurabiyeler. Size de böyle kurabiyeler, kekler tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Bakın kenarlarını unutmuşuz. Kenarlarını unutunca böyle zor oluyor almak. Neyse bu da zaten çıkar oradan. Heh. Çok güzel oldu bu da. Burası kalın örüntü. <laughs> Burası ince örüntü. İnce grup örüntüsü. Şimdi kalp yapıyoruz. Kalbi, kalbi ve ben çiçeği biraz kalın yapmak istiyorum. İnce kalın, ince kalın diye gitsin. Çünkü kalplerde kalın çok güzel oluyor. Böyle iyice güzelce bastırıyoruz. Sen git, sen gel. Ve kurabiyelerimiz hazır. Şimdi fırına süreceğiz. on dakika sonra bunlar pişer. Görüşürüz. Arkadaşlar kurabiyelerimiz bitti. Çok güzel oldu. Hatta bakın şu kalp de çok kocaman, çok güzel oldu. Bunlar damla çikolataları eriseydi de güzel olurdu. Şimdi de çok güzel. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bom bom, görüşürüz.